Erkek arkadaşımla şehirler arası otobüste tanıştık. Şarjım çok azdı ve priz olmadığı için olay çıkarmıştım. O da powerbank'ini verdi. Aslında dikkatini çekmek için olay çıkarmıştım. Sena. Nasıl oldu?
Yani tam olarak yazdığım gibi oldu aslında. <laughs> Yani otobüsteydik.
Ha. Tamam, teşekkür ederim.
<laughs>
Hayır, yani sen gördün çocuğu, beğendin, yanında mı oturuyordu?
Yani uzaktan görmüştüm. Sonra dedim hani fena değil falan. <laughs> Tam yanımdaydı.
Nerede oturuyordu? Uzak mıydı sana?
Daha sonra baktım hani priz yok. Sonra emniyet kemeri yok. Muavini bile yok otobüsün, öyle düşünün yani. Daha sonra işte hani baktım benim şarjım yok, ben ne yapacağım hani yol boyunca aileme de haber veremeyeceğim, herkes merak edecek falan. Sonra muavin de bana dedi ki abla yok işte falan yaptı böyle. Ne yapalım öyle git falan dedi. Sonra bir petrolde mola verdik. Bana orada telefonumu şarja takmamı söyledi. Dedi ki hani burada takabilirsin. Daha sonra işte ben de artık daha daha fazla olay çıkarmaya başlayınca hani bağırıyorum böyle artık.
Ne diye bağırıyorsun?
Sonra şarjım yok hani duramam beyefendi kusura bakmayın ama benim bu telefonu şarj etmem lazım bir şekilde.
Şarj falan mı?
Sonra yan taraftan bana işte powerbank uzattı, hani istersen kullanabilirsin falan. Ben de ilk...
Sen de hep o anı bekliyordun. Oradan bir cevap bekliyordun ve o çok sonra geldi.
Yok hayır. <laughs> Ben de hani hemen öyle anlatayım demedim. Şey anlatayım diyorum. Hemen alayım demedim. Ondan sonra işte birazcık şey falan gerek yok şu anlık falan yapıyorum. Daha sonra hani biraz daha ilerledik. Tekrar işte ben hani ne yapacağım falan diye kendi kendime düşününce. O da işte şey yaptı. Bence ihtiyacım var falan diye tekrar uzattı. Ondan sonra dedim alayım yani artık. Muhabbet oradan başladı falan.
Teşekkür ederiz. Hazır mıyız?
Evet. Siz hanımefendiyi oynuyorsunuz Eser Bey.
Ben hanımefendiyi mi oynuyorum?
Evet.
Seni oynayacakmışım. Birkaç şey söylesene bana. Sinirlendiğinde neler dersin böyle bağırdığında? En sert kullandığın kelime ne mesela? En sert?
Ya lanet olsun falan gibi bir şeydi.
Şehirler arası otobüs.
Nereye geçeyim?
Sen.
Buraya.
Olur abi.
Her şey nerede?
Pardon Muavin Bey. Pardon.
Efendim buyurun.
Urfa'ya ne kadar kaldı acaba?
Daha yeni yola çıktık hanımefendi. 2,5-3 saat falan var.
Öyle değil mi?
Evet.
Antep Urfa o kadar sürüyor mu ya?
Bilmiyoruz ki.
Biz nereye gidiyoruz? Antalya'dan İstanbul'a.
Tamam.
Urfa'ya da mı uğrayacağız?
Yok.
Geçerken yol üstünde.
Hayır.
Evet, duraklarımız var.
Ben yanlış binmişim o zaman, pardon.
Hayır, gel. Gel ben seni şey yapacağım.
Ama ben de Urfa diye bindim ben.
Tamam.
Tamam, Antalya'da olur.
Sayın yolcularımız, yolculuğumuz Antalya'dan İstanbul olup
Ne ya?
12 saat sürecektir. Birazdan kek meyve suyu dağıtacağız.
Pardon, pardon.
Efendim.
Pardon. Ama çağırıyoruz gelmiyorsunuz bakın.
Buyurun hanımefendi, bir sıkıntınız mı var?
Lanet olsun.
Hanımefendi.
Bir şey söyleyeceğim.
Hanımefendi neden kötü konuşuyorsunuz?
Hayır, kötü konuşmuyorum.
Şu an kötü konuşuyorsunuz ama.
Ben en fazla insanlara derim ki yapmayın etmeyin falan filan.
Bir saniye, bir dur.
Bir şey söyleyeceğim. Şarj aleti var mı acaba burada? Priz var mı?
He, priz var burada, avize var. He, burada
Abi
Ya bu...
mikrodalga fırın var. Hanımefendi otobüs. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor bu ya?
Lan.
Bu muavin yapay zeka ne yapıyorsunuz ya?
Otur otur.
Bu ne bu?
Bu maymun.
<laughs>
Bu sürekli kaçıyor. Bir yerlere kaçıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Biz şu an maymunlarla mı yolculuk ediyoruz?
Sakin lütfen.
Ya.
Gerçek maymun mu?
Hayır.
Gerçek o zaman şey yapmayın yani.
Ya.
Hayvansever olun biraz.
Abi tabii.
Pardon, bir şey söyleyeceğim. Otobüste çok kötü bir koku var. Maymundan mı geliyor acaba?
Hayır canım. Senden mi geliyor lan? Bak doğru söyle.
Yok ya. Hayır ya. Ben sıçmadım ya. Bu hanımefendiden geliyor bok kokusu.
Ay lanet olsun. Ne zaman gideceğiz yola? Ne zaman artık çıkacağız?
Bir şey söyleyeceğim. Lanet olsun benim.
Ay lanet olsun.
Hanımefendi çantanızda ne var?
O benim.
Kötü bir koku geldi söyleniyor.
Hayır, benimle alakası yok. Lütfen yolculuğumuza devam edebilir miyiz? Ben bir çay alabilir miyim?
Bence ağır ağır pıs pıs yapıyor.
Tabii ki. Yok, otobüsten geliyor ses.
He.
Evet. Yapıyor, otobüsten geliyor.
Ben de dedim pıs osuruk pis osuruktur.
Yok yok.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu hanımefendi çok bağırıyor.
Benim telefonum, ben beyefendi değilim. Bunu lütfen.
Hanımefendi dedim.
Hanım ben Sena. Merhaba, ben Sena. Sizin isminiz ne?
Merhaba, ben Necla.
Bana bak.
Necla Hanım, sizde power bank var mı?
Yok.
Lanet olsun.
Hanımefendi o hangi telefon ya?
Ya
Tuşlu telefon, powerbank'i ne yapacaksınız bu telefona ya?
şu an bir şey söyleyeceğim. Bu yedek olsun diye var. Benim asıl telefonum bu.
Aa, özür dilerim.
Anladın mı? Bana çabuk hemen şarj aleti lazım. Yakarım bu otobüsü.
Aa! Bu nasıl bir yolculuk?
Ya lütfen.
Çok kötü kokuyor.
Kötü mü kokuyor?
Çok kötü kokuyor.
Hanımefendi çantanızı açmanızı rica edeceğim sizden.
Yok, açamam. Bu benim için çok önemli.
İçinde ne olduğunu söyleseniz.
Bunu çok uzaklardan aldım.
Nereden?
Louvre Müzesi'nden.
Ya
Sanat eseri.
Sanat eseri. Tamam o zaman o kokmaz ya.
Belli.
Louvre Müzesi'nden.
Ben mi kokuyorum lan acaba?
Bu bir sanat eseri.
bir şey söyleyeceğim.
Yok ben de kokmuyorum.
Bir şey söyleyeceğim size. Bakın benim artık sinirim bozuluyor. Vallahi bak, powerbank olan yok mu?
Ya bir şey diyeceğim. Bir muz falan yok mu ya?
Pardon, bir dondurucu var mı?
Dondurucu. <laughs> Bir bakayım var mı? Bir bakayım dondurucu var mı?
Canım, sen çok strese girdin. İstiyorsan bak, benim yanımda baklava var. Üstüne çikolatayı sürüyorum. Misafirlerime veriyorum. Hepsi bayılıyor.
Hayır, ben kilo alırım. Hiç sevmem öyle şeyleri.
Gerçekten sanat eseriymiş.
Teşekkür ederim, evet. Evet.
Gerçekten bir sanat bu.
Bakabilir miyim?
Ha, tabii bakabilirsiniz ama lütfen dikkatli, yavaş.
Ne var?
Sarsmayın gaytayı.
Ay ne var onun içinde be?
Sıçmış!
Hayır.
Sıçmış yanımda dolaşıyor.
Hayır.
Ya ben 40 yıllık maymunum hanımefendi. Böyle bir şey olmaz ya.
Dur sakin ol. Sana muz getireceğim birazdan.
Bir muz.
Tamam.
Maymun Bey, bunu ben yapmadım.
Ya tamam he.
Evet.
Ya bu nasıl bir otobüs acaba?
Pembe pembe seninki ya.
Siz hanımefendi önden arkaya niye geldiniz?
Sanat eseri satılan yerden.
Ben şarj aleti bulmaya geldim.
Lütfen.
Powerbank mi diyorsun?
Var mı?
Var. Al.
Aa. Sana lanet olmasın.
Evde tekken eve maymun girdi.
Afrika'da mı yaşıyor?
Nasıl yani?
Olay yeri Urfa. Ece Sıla Durmuş. Ece ayağa alalım seni. Ayağa kalkabilir misin be?
Merhabalar.
Heh.
Tabii ki.
Evet, teşekkür ederiz.
Vereyim sana.
Nasıl oldu?
Şöyle bir bayram sabahı, biliyorsunuz Urfa çok sıcak. Ben de ailemi ilk kez ikna ettim. Dedim ki evde oturayım. İşte cipsimi koydum, çekirdeğimi koydum. Çok güzel her şey yolundayken yani dalın kıpırdamadığı bir havada ağaç bir anda bizim balkona düştü. Ve dedim ki ne oluyor? Sonra yavaş yavaş gittim balkona doğru ve bir anda maymunla göz göze geldim. Ve baktık.
Allah Allah.
Sonra maymun bana resmen şöyle yaptı. Hayırdır? Ben daha bunu diyemeden kabullendim her şeyi ve geri geri gitmeye başladım. Kapıyı kapattım. O sırada da zil çaldı. Annemlerin arkadaşı gelmiş. Dediler ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedim ki evde maymun var. Dediler iyi misin sen?
O balkondan eve mi girdik? Balkonda duruyor.
Evet evet, balkon kapısı açıktı zaten.
Ha, eve içine
Eve girdi.
He, eve girdin.
girdi.
Ya ben daha doğrusu bakmadım bile. Kapıyı kapattım çıktım. Hani ev artık onun oldu. Hiç umursamadım.
He sen evden çıktın. Ben balkonu kapattın sandım.
Ben kapıya doğru gittim. Zil çaldı o sıra.
Hayda.
Arkadaşları geldi. Sonrasında da işte dedim böyle böyle.
Maymun?
<laughs>
Nerede?
<laughs> Maymun hemen çökmüş hemen.
Bunlar en azından kapıdan gelmişler.
Yani.
Yani.
Ondan sonra onlar da babamları aradılar. Dediler ne yapıyorsunuz? Hemen geliyoruz dediler. Ya gelin de evde maymun var dediler. Yok yok geliyoruz, şaka yapmıyoruz falan diyorlar. İnanmadılar onlar da. Sonrasında baktım arkada bir hareketlilik var. Maymun kapıyı açtı, birden mutfağa doğru gidiyor. Yani gerçekten ev onun da artık. Sonra misafir
Kapıyı açtı mı?
Evden biri mi acaba?
odasının kapısını açtı. Arkamdan gidiyor. Kapıda konuşuyorduk biz de o sırada.
Bayağı eğitimli bir maymun gibi.
Tasmalıydı.
Ha.
Çanı falan vardı böyle boğazında.
Çanı mı?
Ondan
Şalı mı?
Çan.
ne denir ona?
Çanı.
Çan.
<laughs> Zili.
Şanı. Neyi olur abi?
Çan.
Çan.
Çanı herhalde.
Çan
He çan.
Tasma.
Çan.
Çanı, tasması vardı.
He. He.
Ha.
Ha.
Ondan sonra işte mutfağa gitti. İşte yaprak sarmayı yedi, baklavayı yedi. <laughs> O
Mantı açtı.
Hazır bayram yemeyelim
şekilde
Bulaşıkları yıkadı.
mi?
her şeyi yaptı öyle. Sonrasında yavaş yavaş çıkardılar onu. Şekeri falan her şeyi elini daldırdı etti. Sonra
Çıkardılar onu, kim çıkardı?
Kim?
o babamın arkadaşının eşi pet şişeyi aldı ve su şişesini böyle sallayarak çıkardı böyle. Hareket ettirdi.
Nasıl? Bu senin bir rüyan mı acaba ya?
Gerçekten doğru.
Hayır ya.
Böyle maymun mu çıkar abi?
Yok gerçekten oldu bu olay.
<laughs>
Sonrasında bir şekilde balkona gitti ve atladı. Sonra tüm lojmandaki çocuklarla birlikte maymunu takip ettik ve sonra çitlerden atlayıp gitti sonrasında. Bu da böyle bir
Sonra öğrenmediniz mi peki ya bu kimin maymunu?
hiçbir şekilde hani dediler Gaziantep'teki hayvanat bahçesinden mi falan diye düşündük ama o yolu geldiyse helal olsun artık. <laughs> Bir şey diyemiyorum.
O dolmayı da yemeği hak etmiş diyorsun.
Yedi artık, afiyet olsun diyeyim ben de ona.
Allah Allah, çok enteresanmış.
Evet, böyle bir anımdı.
Evet.
Güzel.
Ya maymun.
Yani.
Canlandırmak için hemen.
Yani.
Hemen maymun olmayalım.
Bir yerde kullanırsınız diye düşünüyorum.
Bir yerde kullanırız. Güzel.
Evet, devam ediyorum.
İnanılmaz ya.
Yan kesiciden para üstü istedim ve aldım.
Güzel.
Nasıl oldu Selim olay?
Şöyle biz 10 yaşlarındaydık. 3 arkadaş bu Caddebostan sahilde bir tane fast food zincir restoran var, hamburgerci. Oraya yemek yemeye gideceğiz.
Ha.
Bu barlar sokağından sahile inerken bizden 3-4 yaş büyük 4-5 kişi geldi böyle, hop bilmem ne para vereceksiniz falan. Bende de kağıt 10 lira var. Menü 7 lira, yemek yemem lazım. Hani arkadaşlarım bozuk paraları verdi. Ben şimdi 10 lirayı vermek istemiyorum tabii ki. Orada bir tane elebaşı vardı. Abi 3 lira yeter mi dedim. O da yeter kardeşim dedi. <laughs> Ben de dedim ki o zaman hani sen bana bir 7 lira para üstü ayarlayabilir misin dedim. O da ayarlarız kardeşim, sıkıntı yok dedi. Yandaki elemana böyle bir göz işareti yaptı. Hani orada muhasebe departmanına yönlendirdi arkadaşı. <laughs> 2 dakika sonra çocuk geldi gerçekten 7 lirayla. Ben 10 lirayı verdim. 7 lirayı bana verdi. Afiyet olsun dedi. Yollarımızı ayırdık.
Hiç yediği de almadılar. Gerçekten de yani, yan kesici de olsan böyle dürüst olacaksın demek ya.
Evet yani. Aynen öyle yani. Bir de şey falan dedi yani böyle ilk geldiklerinde yandaki elemana şey diyor, bıçağı getir falan, böyle korkutuyor da
İhtiyacı kadar gazeteci.
Ha, korkutma da var.
böyle. Ama çözdük problemimizi yani, medeni şekilde yollarımızı ayırabildik yani.
Hallettik. Çok iyi. Sonra beraber gitseydiniz fast food, ne yaptınız yani?
<laughs> Yok, o olmadı yani.
Olmadı.
Biz yollarımızı ayırdık, devam ettik hayatımıza.
Çok güzel. Harika, süper. Teşekkür ederiz Selim.
Eskiden gaspçılar bile şeydi. Neydi be?
<laughs> İyiydi.
7 liraya menü vardı eserim. <laughs>
İtiraf ediyorum, ben sizin programı et isminden dolayı bir lezzet yemek programı sanmıştım.
İtiraf et.
Çok iyi. Sunucu da benim. Ramazan...
Ben ama bunu değiştirirken dedim. Bu et dedim çok büyük.
Evet.
Etçi gibi duruyoruz dedim.
İtiraf et.
İtiraf et. Güzelmiş bence.
Evet.
İş büyürse oraya da gideriz. Ne var ki? Gireriz.
<laughs> Sen...
Ya da küçülürse.
Kesin var.
Bari. <laughs> Bari.
Haydi sen de itiraf et. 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 Haydi sen de itiraf.